Evet arkadaşlar, atom ve molekül fiziği dersindeyiz. Evet, e, örnek. dokuz yüz altmış derece sıcaklığındaki bir fırından çıkan gümüş atomları Sterngerra magnetinden geçerken iki ışın demetine ayrılmaktadır. Magnetin çıkışında demetler arasındaki açıklığı bir milimetre olması istendiğine göre elli santim uzunluğundaki magnetik magnetik alan gradyenti ne olmalıdır? Evet, K Boltzmann sabiti bir otuz sekiz on üzeri eksi yirmi üç, Joule Kelvin, elektron bir nokta altı on üzeri eksi on dokuz kulomb yükü, Planck sabiti altı altmış üç on üzeri eksi otuz dört Joule saniye, elektronun kütlesi dokuz nokta bir on üzeri eksi otuz bir kilogram, Bohr, Bohr magnetonu sıfır dokuz yüz yirmi yedi on üzeri eksi üç amper metre kare. Evet, e, neydi? F formülümüz F eşittir kuvvet eşittir eksi del B Z bölü del Z mü çarpı G çarpı M, G, G çarpı M artı eksi birdir. F eşittir artı eksi del B Z bölü del Z mü B. üç bölü iki K çarpı T eşittir bir bölü iki M ve X kareden buradan V'yi çekiyoruz. Hız eşittir karekök üç K T bölü M. Magnetin X uzunluğunun alması gereken süre T süresi X bölü Vx'tir. Bakın burada V'yi yerine yazıyoruz. X bölü üç K T bölü M karekök. Buradan T süresi X karekök M üç K T. Manyete dik yönde ivme ise A eşittir F F Z bölü M. Evet, dikey sapma, dikey sapmada Z, Z eşittir bir bölü iki A çarpı T kare. Bakın yerine yazıyoruz. A'yı T'yi yerine yazıp karesini alıyoruz. bir bölü iki F Z bölü M X kare M üç K T eşittir artı eksi del B Z bölü del Z mü çarpı X kare bölü altı K T. Bakın del B Z bölü del Z altı eksi altı K T Z bölü mü çarpı x kare, burada yerine yazıyoruz. Bakın D, del B bölü del Z kırk dört nokta sıfır beş Tesla bölü met kırk dört buçuk Tesla bölü metre elde edilir. Evet arkadaşlar. Hidrojen atomu T eşittir dört yüz Kelvin sıcaklığındaki fırından bir metre uzunluğundaki Sterngerra magnetine gönderiliyor. Atomlar demeti gradyenti on Tesla metre olan B manyetik alanı terk ettiği anda ne kadar sapacağını bulunuz. Evet, neydi? Bakın formülümüz, tüm işlemleri yapıyoruz. Bir önceki soruda yapıyoruz. Z eşittir artı eksi bir bölü iki del B bölü del Z mü B bir bölü M x kare M bölü üç K T. Buradan Z Z eşittir artı eksi bir bölü iki del B bölü del Z mü B x kare üç K T denklemi elde ediyoruz buradan Z'yi. Evet, Z'de, Z'de yerine yazıyoruz verilenleri. Z artı eksi iki nokta sekiz on üzeri eksi üç metre olarak buluyoruz. Evet, e, bakın Stern-Gerlach deneyi, çıkarılışı, şekiller, formüller, sınav sorusu gelir. Böyle sayısal soru sınav sorusu, sınav, sınav sorusu olarak mutlaka gelir. Evet, örnek gümüş atomları magnet uzunluğu elli santim olan Stern-Gerlach düzeneğine dokuz yüz altmış derece kinetik enerjiyle gönderiliyor. Demetin iki bileşeni arasında ayrılma bir milimetre ise gradyenti nedir? F eşittir artı eksi del B Z bölü del Z mü B. Ee, bakın burada formülleri yerine koyuyoruz aynı şekilde. Aynı işlemleri e, dördüncü defa yapıyoruz. Bakın burada Z formülü Z eşittir. Bakın Z bir bölü iki A Z T kare eşittir bir bölü iki F bölü M. X kare M üç K T o da eşittir artı eksi del B Z bölü del Z. Mü çarpı X kare altı K T. Bakın burada bir eşittir iki eşittir üç eşittir dört. Bakın burada ne soruyoruz? Del B Z bölü del Z nedir? Bakın del B Z bölü del Z bakın altı artı eksi altı K T Z bölü mü çarpı x kare buradan eşittir artı eksi verilenleri bakın altı K'yı T'yi Z'yi mü'yü x'i yazıyoruz. Bakın buradan del B bölü del Z eşittir artı eksi yirmi Tesla bölü metre buluyoruz. Evet, örnek dört ödev. Bakın örnek beş. Bakın örnek beş ödev. Bakın burada simetrik ve asimetrik fonksiyonlar yazılımları var. Evet, normalizasyon şartları var, ödev. Evet, örnek, evet, özet, özet. Elektron çekirdek etrafındaki yörüngelerde dönme hareketi yaparken kendi ekseni etrafında döner. Elektronun kendi etrafında dönme hareketine spin hareketi denir. Elektronun spin açısal momentumu S eşittir nü karekök S S artı birdir. Buradaki küçük s spin kuantum sayısıdır. Spin açısal momentumun Z bileşeni S Z M çarpı nü. M spin bir bölü iki veya eksi bir bölü iki değerler alabilir. Bu iki durum, birisi yukarıysa artı bir bölü iki ise spin yukarı. M spin eksi bir bölü iki ise spin aşağı durum olarak tanımlanır. Evet, e, sonra e, Sigma eşittir iki bölü nü S Pauli spin operatörü olarak tanımlanır. Pauli spin operatörünün kartezyen bileşenleri sigma x, sigma y, sigma z'dir. İki tane elektronu olan bir sistem için simetrik dalga fonksiyonu, ee, bakın K S eşittir bir bölü karekök iki alfa bir beta iki artı beta bir alfa iki antisimetrik spin dalga fonksiyonu. K S antisimetrik bir bölü karekök iki eksi geliyor. Alfa bir beta iki eksi beta bir alfa iki eksi geliyor buradan. Evet arkadaşlar, bu bölümün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sorularını yapıyoruz. Bunlar sisteme ödev olarak yüklüyoruz. Ayrıca Gmail yolluyoruz. Evet, Stenger deneyin tam olarak çıkarılması, şekiller ve sayısal soru sınavda gelir.